Evet. Saygıdeğer hemşehrilerim, 9 yıl 2 ayda yaptıklarımız tamamını belki yansıtamadık ama birçoğunu burada görsellerle görmüş oldunuz. Bugün sizlerle vedalaşmak dedik. Biraz veda demeyelim de ben öyle diyorum seçimlerde aday olamadığımız için. Malum üzere bir personelin yer değişikliği sebebiyle 10 ay hapis cezası ve hak mahrumiyeti cezasıyla Türkiye'de ilk defa bir belediye başkanı cezalandırıldı. Başka da örneği yok. 10 aydır görevde değiliz. Biz görevde yokken tabii ki bir mali durumlarla alakalı sizlere birkaç bilgi vermek isterim. Aslında daha öncesinde bir kültür merkezi ile ilgili bir diğer bilgiyi vermek istiyorum. Bu kültür merkezimiz bize maliyeti 1 milyon 225 bin lira. Şimdiye kadar kültür merkezinden elde ettiğimiz gelir 1 milyon 125 bin lira. Yani kendisini amorti etmiş. Evet. Şimdi hizmetlere burada geçtiğimiz için ben bilgi vermeyeceğim ama gasilhane açılışımıza sizleri özellikle davet etmek istiyorum. Burada bitmemiş hali vardı. Şimdi ben biraz mali durum hakkında belediyenin geçen hafta basın açıklaması yaptığımda görevden ayrıldığım süre içerisinde belediyede kaç para bırakmışık? 5 milyon 613 bin lira belediyenin kasasında para varmış. Şirket hesabında 789 bin lira. Genel toplam 6 milyon 402 bin lira para bıraktık. Ödenecek faturalarımızda 2 milyon 173 bin, esnaf olan borcumuz da 1 milyon 273 bin liramış. Bunu da mali muhasebeden aldık. Banka mevcudundan çıkardığımızda bize kasamıza artı 3 milyona yakın para bırakmış. Bizden sonra borçlar ödenmiş. Göreve geldiğimizde mali tablo neymiş? Şu anda belediyenin kasasında 2 milyon 526 bin lira var. Şirket hesabında 908 bin lira. Genel toplam 3 milyon 434 bin lira paramız var. Ödenecek faturalar yani borçlarımız 8 milyon 527 bin 878 lira borcumuz var. Şu anda belediyeye aldığımız rakamlar bunlar. Personel giderlerimiz şu anda aylık 2 milyon 994 bin lira. Yani gelinen, alınan İller Bankası'ndan paylarımız Şubat ayında 2 milyon 900 lira gelmiş. Mart ayında da 3 milyon 300 lira. Yani İller Bankası'ndan gelen paranın tamamı personele gitmektedir.
Biz yokken belediyeye ne kadar para gelmiş? İller Bankası'ndan toplam 27 milyon 329 bin lira para gelmiş. İmar gelirlerinden 10 ay süre içerisinde 5 milyon 172 bin lira, servis plaka satışlarından 6.682 bin lira, arsa satışından 217 bin lira, toplam 10 ayda belediye kasasına giren 41.301 bin lira para girmiş. Ve görevi aldığımız tarih itibariyle 8 milyon 527 bin lira borç var. Kasadaki parayı da ödemiş olsak 5 milyon 93 bin lira borçta devraldık. Bunun da size bilgisini arz edeyim. Toplam yatırımlar olarak 11 milyon 779 bin liralık bir yatırım yapılmış. Personel sayısı ben görevdeyken 63 kişiydi. Benden sonra 68 kişiye çıkmış. Göreve döndüm 19 Mart 2000 tarihi itibariyle gelir gider dengesi bozulmuş arkadaşlar. Personel giderlerinin gelirleri oranı yaklaşık %70'e yaklaşmış. Bu borç durumunun kapanması herhalde bu yıl sonuna kadar ancak kapanır. Gelen çünkü İller Bankası'ndan gelen paylar ancak personel maaşına yetiyor. Vergilerden işte emlak vergisi dönemi yaklaşıyor. 7 milyonluk tahakkuk var ama insanlarımızın gelir düzeyi düşük olduğu için emlak vergileri de ödenmeyecek. Bunun yarısını tahsil edersek kâr sayalım. Kısaca böyle mali durum hakkında size bilgi verdikten sonra sizlere bir veda konuşması yapalım. Görev sürem içerisinde verdiğim sözleri yerine getirmeye çalıştım hemşehrilerim. Kendim için çalışmadım, beldem için çalıştım. Kendime, aileme hiçbir surette menfaat sağlamadım. Adil, adaletli, dürüst oldum, akçeli işlere bulaşmadım. Vermeyeceğim hiçbir hesabım yok. Belediyenin itibarını korudum, borçlara kapıya getirtmedim. Ödeme sözü verdiğimiz tarihte ödemelerimizi yaptık. Belediyeyi her platformda en iyi şekilde temsil ettim. Mal varlığımda babamdan kalan mirasım dışında hiçbir artışım olmamıştır. Maddi kaybım olmuştur. Eşimin mirası dışında bir mal varlığı ve artışı olmamıştır. Çocuklarımın bir mal varlığı yoktur. Kardeşlerimin mal varlığında bir artış olmamıştır. Temiz geldim, temiz gidiyorum. Belediyeyi borçsuz yönettim. Dönemimle ilgili piyasa borçlarını karşılayacak banka hesabımızda paramız mevcuttu. Dönemim dışında dönemle ilgili piyasa borçları mevcuttur. Bunun sorumluluğu 10 ay yöneten AKP grubunun ve vekillik yapanların sorumluluğundadır. Sizlere hakkım geçmişse benden yana helal olsun. Sizlerden de hakkınızı helal etmenizi istiyorum.
Allah'a emanet olun. Her zaman yanımda olan eşime, çocuklarıma, abime, eşine ve çocuklarına, ablalarıma, akrabalarıma, iyi günde kötü günde yanımda olan değerli büyüklerime, dostlarıma, arkadaşlarımıza, partilerimize, partili olmayıp gönülden bizden olan, gönülleri bizden olan isimlerini sayamadığım tüm sevenlerimize sonsuz teşekkür ediyorum. 31 Mart 2024 tarihinde görevim sona eriyorum. Şimdi sizlere yerime aday olarak gösterdiğimiz kıymetli kardeşimi, sizin evladınızı takdim etmek istiyorum. Bizim yarıda bıraktığımız, yapamadıklarımıza yapacağına inandığım projeleri ve güçlü ekibiyle Kaytazdere'yi daha ileriye taşıyacak başkan adayımız Doğan Çitil'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Evet, sevgili kardeşim. Yolun açık olsun. Mikrofon sende, sahne senin.
Bu duygu yüklü konuşmalardan sonra nasıl bir konuşma yapacağımı merak ediyorum ben de. Değerli Kaytazdere abilerim, ablalarım, kardeşlerim, amcalarım, hoş geldiniz. Bu zafere uzanan yolda beni ve teşkilatımı yalnız bırakmadınız. Beni içinizden biri gördünüz. 8 aylık çocuğum ile birlikte özverili davranan başta eşim, kızım olmak üzere tüm aile bireylerime teşekkür ederim. Haksız, hukuksuz mücadele içinde olan Ali Başkanım bu platformu bize hazırladığı için sonsuz ayrıyetten teşekkür ederim. Tehdit etmeden, ötekileştirmeden, üstten bakmadan, sevgi ve saygıyla Kaytazdere'de ayrım yapmadan bu yola baş koyduk. Kaytazdere hepimizin yaşanır bir şehir inşa etmek istiyoruz. Bir vizyon oluşturmak istiyoruz. Kaytazdere'mize hizmetkar olmak istiyoruz. Heves için değil, hizmet için var olmak istiyoruz. Şimdi öyle bir duygulu konuşma yaptınız ki başkanım, gerçekten kelimeler şu anda anlatamıyorum. Yani sizi 9 yılda zaten tanıyanlar tanıyor. Biz buna bir şey anlatmamıza gerek duymuyorum şu anda. Evet, şu anda ben eğer izin verirseniz bir proje gösterisi yapmak istiyorum ve saygıdeğer meclis üyelerimi tanıtmak istiyorum. Meclis üyelerimi Alaaddin Kangal, Rüstem Erdoğan, Şükran Çetin, Özgür Saadet Doğan, yardımcım Burhan Aygül, Zuhal Taş, Aydın Karabulut, Nihat Çakmak ve biz başımıza büyük bir abi lazımdı, Yahya Özcan.
Ve şunu belirtmek istiyorum. Sadece arkamdakiler birer meclis üyesi değil, hepiniz birer meclis üyesisiniz. Burada daha büyük, büyük abilerim, büyük ablalarım, başkanım, ilçe başkanım, belde başkanım, hepsi birer kıymetlimizdir.